İslâm'ı içinden yıkmak isteyenlere dikkat edelim. Ülkemizde daha önce açıktan yapılmaya çalışılan din düşmanlığı, İslâm'ı içeriden münafıklar vasıtasıyla yıkma, yani ifsat hareketleri olarak 1960'lı yıllarda karşımıza çıkar. Şer'i kaynaklarımızdan dördüncüsü, kıyas-ı fukahayı, bu din Allah ve Resulünün dini değildir, alimlerin dinidir diyerek kendilerince ortadan kaldırdılar. Daha sonra da Müslümanların üçüncü şer'i kaynağı olan İcma-i ümmete geldiler. İcma-i ümmet için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, benim ümmetim dalalet üzerine icma etmez buyuruyor. Yani bu hadisi şerif mucibince, bir konuda ümmetin icmaı varsa bunun dalalet olma ihtimali yoktur. Tabi bu hareketlere başladığı ilk anda müdahale edilmeliydi ve bu müdahaleyi de Diyanet yapmalıydı. Ama asıl vazifesi İslam dinini yaymak ve müfsit, muannid, İslam düşmanlarının saldırısından korumak olması gereken teşkilat, vazifesini maalesef yerine getirmedi. Bu din alimlerin dini ne demek? Başta dört büyük mezhep imamları olmak üzere, ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin tamamı, ilimlerini silsile yoluyla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'a dayandırmışlardır. İslam adına naklettikleri hükümlerin tamamı, Resulullah Efendimiz'e ve oradan da Cenab-ı Hakk'a ulaşır. Mesela Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, rahmetullahi aleyh. İmam-ı Azam Hammad'dan, Hammad İbrahim en-Nehai'den, İbrahim en-Nehai Alkame'den, Alkame Abdullah İbni Mesud'dan radiyallahu an, Abdullah İbni Mesud radiyallahu an ilmini nereden, kimden almıştır? Resulullah'tan. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem zaten doğrudan Allahu Azimuşşan'ın vahyine muntazırdır. O bildirdikleri vahyedilenden başkası değildir. Necm suresi 3 ve 4. ayetler. Az önce ifade edildiği gibi, başta dört büyük mezhep imamları olmak üzere, ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin tamamının getirdikleri görüldüğü gibi silsile halinde birbirine bağlıdır ve Resulullah Efendimiz'e ulaşır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer Muhammed Öztürk, Sohbetler 5, sayfa 192. 14 Eylül Mevlana Takvimi.